bin otuz iki buçukta ikide işte yüz yetmiş beş bin yüzde yüz yerli üretim, yüz yetmiş beş bin araç e, kapasitesine erişmiş olmak koyuluyor. Eyvallah. Şimdi bu ölçek ekonomisinde bunlar düşük rakamlar. iki bin otuz iki için her ne kadar yüz yetmiş beş bin bile olsa bizim şu anda bu işi yürütenlerin şunu demesi lazım. Bizim iki bin yirmi beş öngörümüz, iki bin yirmi yedi öngörümüz, iki bin otuz öngörümüz, bunların filan rahatlıkla koyulması lazım ortaya. Ama bir aracı üretmek yetmez. Ürettikten sonra hep ona atıf yaparız. Ekosisteminizi kurmanız lazım. Sizin sadece ürettiğiniz aracı ülke içinde satacak, e, çevirecek e, durumla ayakta kalamaz bir e, şey oluşum. Bunun e, ölçek ekonomisi dediğimizde yüz bin, en az yüz bin sınırına gelmesi lazım.
Hı hı.
Siz bunu yüz bin üstüne işte kaçta çıkacağını bilmiyoruz ama son değerde yüz yetmiş beş bin diyorsun işte iki bin otuz iki örneğe veriyorsun. Şimdi yüzde yüz yerli olmak zorunda değil, onu söyleyeyim. Ama bunu yüzde yüz yerli üretebilecek e, altyapılar, şeyler olmalı. Fabrikanın hepsini kendi bünyesinde üretmesi gerekmiyor. Sanayi, yan sanayiyi ayağa kaldırarak birçok şeyi görebilir. Ama burada en kritik e, yerli otomobildeki konu satış sonrası hizmetler. Ben aracı sattım. Sattıktan sonra araçta kaza oldu. Yedek parça tedariki, tamir onarım süreleri. E, bu en kritik konu satış sonrası hizmetler.
Bu konu hiç konuşulmadı bile hocam.
Bu bir. İkinci kritik konu, e, onunla ilgili çalışılıyor ama orada da ben e, yine de orada da korkutucu şeyler var. Şöyle, yani bu araç e, TOGG'un ilk çıkacak şeyleri üç yüz artı kilometre, beş yüz artı kilometreler söyleniyor.
Hı hı.
üç yüz artı beş yüz artı kilometreler demek bu e, aracın kalbinde yatan e, batarya grubunun doksan kilowatt saatlik bir en az bu düzeyde olması demek. Sizin bunu yarım saatte hızlı şarj yapmanız demek iki yüz elli kilowattla e, şarj etmeniz manasına gelir ki bu şarj istasyonları iki yüz elli kilowatt çok kolay değil. Sizin bir aylık evdeki, yani sizin bütün o beyaz eşyalarla beraber bir aylık evde harcamış olduğunuz enerjiyi ben yarım saatte o araca vereceğim. Şimdi sizin bu üniteler pahalı bir, ikincisi sayılarının fazla, fazla olması lazım. Üçüncüsü bunlar için büyük şebekelerin kurulması lazım. Yani öyle çok şey değil yani e, bir anda çekiyorsunuz. Yani şöyle düşünün, elli tane aracı bağladık şarja, hızlı şarja. Çok büyük değer bu. yüz tane araç. Yani bölgesel açıdan e, bir kere altyapıların hazırlanması lazım. Ama altyapılar hadi diyelim ki çalışılıyor. Yavaş yavaş bu araçlar çoğalacak. İşte üç bin, beş bin, yedi bin, on bin neyse. Ama burada en kritik konu satış sonrası hizmetler, işin garantisi.
Finansal e, enstrüman, yani bunu ticarileştirmesini nasıl yap- yapacaklar? Yerli hı hı. üretimler var. Yani yabancı lisanslı yerli üretimler var. Bunun fiyatlandırma şeyi var. E, kaza, bakım, onarım, yurt dışına sattığınızda orada bu hizmetlerin görülmesi, bunlar filan çok kolay mesele değil. Yani sizin yurt dışına çıktığınızda yanınıza partner olması lazım. Yurt dışına çünkü bu operasyonları da götüreceksiniz demektir bu. E, ülke içinde belki belli düzeyde çevirebilirsiniz. Mevcut altyapılarını kullanabilirsiniz. E, bu bunlar yani üzerinde kafa yorulması gereken şeyler.